Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minyatür telefon yapımını göstereceğim. Minyatür telefonumuz böyle. Arkası pullu gibi. Önde böyle aranıyor gibi olacak şekilde. Ben videoya başlamadan önce kesmiştim falan işte. Kendim kesmiştim, böyle yapmıştım. Bu şekilde getireceğiz ilk baştan. Bunu nasıl yapacağız? Bu kadarını anlatmaya gerek yok. Sonra ilk önce keseceksiniz böyle tuşlar yapıp, keçeli kalemle tuşlar yapıp arkasına istediğiniz desende yapabileceksiniz. Ben bunu önüne gelecek şekilde yapacağım. Yani mesela bunun arkasına gelecek, önüne bu gelecek şekilde yapacağım. Bunun için hemen şöyle aynı boyda keselim. Aynı boyda yapmaya çalışıyorum. Oldu. Artan kısımları kesebilirsiniz. Şöyle. Arkası böyle olacak arkadaşlar. Evet. <laughs> Şimdi bunu yapmak için, bantlamak için bant gerekli. Hepimizin bildiği bantlardan. Oh. Kopsa. Şimdi bu ikisini alıyoruz arkadaşlar. Ve yapıştırıyoruz. Aynı boyda kestim şöyle. Şimdi bunu yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle. Eğer sizde böyle top model kitaplarından çıkan şeylerden yoksa kırtasiyeden gidip renkli karton veya A4 kağıdı alıp böyle yapabilirsiniz. Bantladık. Şimdi bir de şuradan şöyle şöyle bantlayacağız.
Ay. <laughs> Şöyle çekelim. Bunu böyle alıyorum. Şöyle yapıştırıyorum. İkisi birbirinden ayrılmasın diye böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Artan kısımlar önemli değil. Hem de hiç değil. Şimdi böyle mesela kenarlarından biraz arttıysa hiçbir şey olmaz. Makasla kesebilirsiniz. Ya da şöyle yanından katlayabilirsiniz. Ama bayağı bir mesela arttıysa kısımları şöyle kesebilirsiniz. Mesela benden bu kadar arttım. Çok fazla konuştum galiba. Ama bu seferdeki kenardaki bantlar çıkıyor derseniz tekrar bantlarsınız. Mesela benimkinin neden bana inadını bulanık çıkıyor? Bir saniye arkadaşlar. Ne oluyor ya? Minişimde yapayım. Ben. Ha, bu tarafta gözüküyor bakın. Tamam. Burada netleşmiş. Böyle gördüğünüz gibi çok tatlı bir telefon yaptık. Yani hello, merhaba diye böyle <laughs> konuşabilecekleri minik bir telefon yapmış olduk arkadaşlar. Böyle. Çok güzel bir telefon oldu. <laughs> Biraz saçmaladım galiba ama her neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Öbür videomla birlikte bu videoyu koymayı düşünüyorum. Bu arada abone olmayı unutmayınız. Like atınız. Eğer bu telefonu siz de uygulamak istiyorsanız direkt bu videoyu açabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben yakında bir çekiliş yapmayı düşünüyorum.
Evet, çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ne çekilişi derseniz en fazla pet şişe kapağı çekilişi yapmayı düşünüyorum. Veya başka bir şey. Pet şişe kapağı ne ya? Her neyse arkadaşlar. Gerçek adım Sena bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bu arada like atınız. Çok uzattın. Kapa. Videoyu bitir. Görüşmek üzere.